Herkese merhaba. Bugünkü konumuzda hepimizin aklına takılan o basit sorunun arkasındaki müthiş bilime dalıyoruz. Hazır mısınız? Yani bunu yaşamayan yoktur herhalde, değil mi? Şöyle güneşli bir günde siyah tişörtü giydiğiniz an resmen yanmaya başlarsınız ama beyaz bir tişört giyince çok daha rahatsınızdır. Peki bu işin sırrı ne? İşte bugün bu gizemi hep birlikte çözeceğiz. Şimdi olayın en temeline inelim. Bakın, ışık bir cisme çarptığı zaman aslında iki seçeneği var. Ya o cisimden seker, yani yansır, ya da cisim tarafından yutulur, yani soğurulur. Ve bu kadar basit görünen bu iki hareket aslında etrafımızda gördüğümüz, hatta hissettiğimiz her şeyin anahtarı. İnanılmaz değil mi? Şu deneye bir bakın, ne kadar basit ve ne kadar zekice. Ne yapmışlar? Biri siyah, diğeri beyaz, iki tane plaka almışlar, üzerlerine de birer kalıp buz koyup güneşe bırakmışlar. Sonuç? Ekranda gördüğünüz gibi çok net. Siyah yüzeydeki buz resmen eriyip gitmiş, diğeri ise hala duruyor. Peki neden? Çünkü siyah yüzey gelen ışığı bir sünger gibi çekip ısınıyor. Beyaz yüzey ise ışığın çoğunu hayır teşekkürler deyip geri gönderiyor, o yüzden de serin kalıyor. İşte bu yutma olayına bilimsel dilde soğurulma diyoruz. Kulağa havalı geliyor değil mi? Aslında olan şey şu. Cisim ışık enerjisini alıyor ve adeta içine kilitliyor. Şunu unutmamak lazım. Işık dediğimiz şey saf enerji. E bir cisim bu enerjiyi içine hapsedince ne olacak? Tabii ki ısıya dönüşecek. İşte o siyah plakanın buzu neden foşur foşur erittiğinin bütün sırrı bu. Böylece en başta sorduğumuz o can alıcı soruya geri dönmüş oluyoruz. Sizin o siyah tişörtünüz var ya, işte o, güneş ışığını olduğu gibi emiyor, yani soğuruyor. E sonuç, sıcaktan bunalıyorsunuz. Beyaz tişört ise tam bir ayna gibi ışığın çoğunu geri yansıtıyor, bu yüzden de daha serin kalıyorsunuz. İşte bu kadar basit. Gündelik hayattaki bir sıkıntının cevabı aslında temel fizik kurallarında gizliymiş. Tamam, buraya kadar her şey net. Siyah emer, beyaz yansıtır, cepte. Peki ama bu beyaz ışık dediğimiz şeyin kendisi ne? Yani içinde ne var? Hadi gelin, gizemin bir kat daha derinine inelim. İşte soru bu. Yani madem siyah her şeyi emiyor, beyaz her şeyi yansıtıyor, o zaman güneşten gelen bu tek renk gibi görünen beyaz ışığın içinde ne var? Bu iş göründüğü kadar basit olamaz. Bir sırrı olmalı değil mi? Neyse ki bilim insanları bu sorunun cevabını çoktan bulmuş, hem de çok basit bir aletle, cam bir prizma. Bakın ne yapmışlar. Tek bir beyaz ışık demetini alıp prizmadan geçirmişler ve işte sihir burada başlıyor. Işık prizmanın içinde kırılıyor ve öbür taraftan bam! Karşımıza bildiğimiz gökkuşağının bütün renkleri çıkıyor. İnanılmaz bir görüntü. Bu deneyin bize gösterdiği şey çok net. Beyaz ışık aslında beyaz falan değil. O gökkuşağında gördüğümüz tüm renklerin bir araya gelmiş birleşmiş hali. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor hepsi o tek bir beyaz ışık hüzmesinin içine gizlenmiş durumda.
Peki, madem beyaz ışık tüm bu renkleri içeriyor, o zaman işler nasıl yürüyor? Yani bu renklerin de kendine göre bazı kuralları olmalı. Gelin şimdi onlara bakalım. Gördüğümüz o kadar rengin içinde, özellikle ışıkla ilgili konuştuğumuzda üç tanesi diğerlerinden ayrılıyor. Onlara ana renkler diyoruz. Ve bu üç temel renk, kırmızı, yeşil ve mavi. Hatta şu an bu sunumu izlediğiniz telefonun ya da bilgisayarın ekranındaki her bir minicik nokta, yani piksel, işte bu üç renkten oluşuyor. Hani R G B diye duymuşsunuzdur ya, işte o. Ve şimdi sıkı durun, en önemli kısım geliyor. Bu üç ana rengi, yani kırmızı, yeşil ve maviyi ışık olarak üst üste bindirdiğinizde ne renk elde edersiniz biliyor musunuz? Beyaz! Gözlerimiz bu üçünün karışımını beyaz ışık olarak görüyor. Böylece az önceki sır perdesi de aralanmış oldu. O tek ve saf sandığımız beyaz ışık meğer bu üç rengin birleşiminden ibaretmiş. Tamam, bunu da anladık. Güneş ışığı aslında kırmızı, yeşil ve mavinin bir karışımı. E, o zaman bir domatese baktığımızda neden sadece kırmızıyı, bir yaprağa baktığımızda da neden sadece yeşili görüyoruz? Şimdi gelin öğrendiklerimizi gerçek dünyaya uygulayalım. Arkadaşlar, renk konusunu anlamak için aklınıza kazımanız gereken tek bir cümle var, o da bu. Nesneler yansıttıkları ışığın renginde görünürler. Yani bir nesnenin rengini belirleyen şey yuttuğu renkler değil, bize geri yolladığı renktir. Bütün olay bu. Şimdi bunu çok basit bir örnekle, mavi bir arabayla anlatalım. Birinci adım, güneşten gelen beyaz ışık, yani o kırmızı, yeşil ve mavi karışımı gelip bu arabaya çarpıyor. İkinci adım, arabanın o mavi boyasının bir özelliği var. Gelen ışığın içindeki kırmızı ve yeşil renkleri emiyor, yani soğuruyor, onları yutuyor. Üçüncü adım, peki geriye ne kaldı? Mavi ışık. Araba mavi ışığı kabul etmiyor ve onu bir ayna gibi geri yansıtıyor. Ve dördüncü, son adım, arabadan yansıyan o mavi ışık bizim gözümüze geliyor ve beynimiz, ha tamam bu araba mavi diyor, diyor. İşte bu kadar basit. Gördüğümüz renk aslında nesnenin reddettiği, bize geri yolladığı renk. İşte bu tablo olayı mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Beyaz bir yüzey, gelen bütün renkleri geri yansıttığı için beyaz görünüyor. Siyah bir yüzey, gelen bütün renkleri yuttuğu için geriye yansıtacak bir şey kalmıyor, bu yüzden de siyah görünüyor. Kırmızı bir yüzey ise yeşil ve maviyi yutup sadece kırmızıyı geri yolluyor. Kural bu kadar basit ve hiç değişmiyor. Şimdi bütün bu öğrendiklerimizi alıp çok daha büyük bir resme bakalım. Bu basit bilimsel prensibin dünyamızı nasıl değiştirebileceğine bir göz atalım. Şimdi en başa dönelim. Siyah tişörtünüzü cayır cayır yakan o basit prensibi hatırlıyor musunuz? Işığı emmesi, yani soğurması. İşte o prensip bugün temiz enerji devrimini yaratan güneş panellerinin tam kalbinde yatıyor.
Güneş panelleri tıpkı o siyah tişört gibi güneş ışığını maksimum düzeyde soğurmak, yani yutmak ve o enerjiyi elektriğe çevirmek için özel olarak tasarlanmıştır. Ve bu basit soğurma fikri sayesinde bugün neler yapıyoruz bir bakın. Uzaydaki uydulara enerji veriyoruz, geceleri sokaklarımızı aydınlatıyoruz, evlerimizi ısıtıyoruz ve en önemlisi gezegenimiz için devasa miktarlarda temiz elektrik üretiyoruz. Bütün bu inanılmaz teknolojilerin temelinde o en başta konuştuğumuz basit ama bir o kadar da güçlü fikir var. Işığın enerjisini yakalamak. Demek ki neymiş? Tişörtünüzü ısıtan o basit fizik kuralı aynı zamanda bütün bir gezegene güç verebilirmiş. Cevabı evet ve bu cevabı her geçen gün daha fazla yerde görüyoruz. Gördüğünüz gibi bazen en basit sorulardan en büyük çözümlere ulaşabiliyoruz. Neden siyah tişört daha sıcak diye başlayıp dünyanın enerji sorununa kadar uzandık. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.